Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'taki karakterlerin benzetilen insanları bakacağız. Yani gerçek hayattaki halleri, yani benzetilen kişileri izleyeceğiz. Hadi bakalım hangilerine benzetilmiş. Bu arada şöyle hemen NFL Kontion kanalında aşağıya linkini bırakacağım arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Arkadaşlar ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Benzemiş çünkü. Gözlük biraz, gözlük yok ama benzemiş bence, çok güzel arkadaşlar. Ben 10 üzerinden 7 veriyorum buna. Oo, bu çok benzemiş duruşu. Ama sadece kostümleri biraz şey. Ben buna 10 üzerinden 6 veriyorum. 6 veriyorum arkadaşlar. Devam edelim. Benzememiş. Benzememiş. Küçük bir baskın oldu. Baskın oldu. Evet maalesef <laughs> ama olsun. Bir de arkadan sesler gelebilir, kusura bakmayın çünkü evdeyiz sonuçta. Ama en azından fıçı koymamışlar çünkü bazı videolara baktım. Bu yüzden buna 10 üzerinden 2 veriyorum. Hiç benzememiş. 0 veriyorum. 10 üzerinden 0 arkadaşlar. Hiç benzememiş ya bence. Hiç. Sadece 0. 10 üzerinden 0. Bu da benzememiş pek. Ama ben buna 10 üzerinden 6 veriyorum.
Ha, Colt kafası bir de böyle polis gibi giyinmiş ama Colt polis değil ama hani benzemiş yani biraz. O yüzden ben bunu 10 üzerinden 6 veriyorum. Shelly de benzememiş ama hani gene bir Shelly'ye bir şey var yani. O yüzden ben buna 10 üzerinden gene 6 veriyorum. Frank, evet, Frank normal, Frankenstein yani gerçek şeydi yani. Yani Frankenstein. Ben buna 10 üzerinden 7 veriyorum. Hiçbir benzeme bile yok. 10 üzerinden 0. Bibi biraz benzemiş. Ama 10 üzerinden 8 veriyorum. 8 veriyorum. 0. 0. <laughs> Arkadaşlar kaktüs olması ona benzediği anlamına gelmiyor çünkü. Yani 1 olsun hadi. Yani 1. 2. Bu Minecraft. Creeper. 0. 0 hiç yani 0. 10 üzerinden 0. Bari Leon'un kostümü varsa yani alsaydın ya. Creep neyse. Yani Minecraft'ın şeyini koymuş. Brock benzemiş. Evet, Brock benzemiş arkadaşlar. Böyle bence çok iyi olmuş. Ben de buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Böyle ten renk, teninin rengi falan bence güzel. 0. <laughs> Arkadaşlar bunu 1 diyelim, 1. 0.
Tara benzemiş. 10 üzerinden 8 veriyorum. Hiç benzememiş. Kafasını ne tenine ne kafasındaki hiç yani hiç benzememiş. 0. 1. Ten benzemiş. 5 veriyorum. 0. Saçları benzemiş. Yani buna da 1 veriyorum. Ya Maşa ile koca ayı ne alaka ya? 0, 0, 0, eksi 1 hatta eksi 3, 0. Ha bir de bu gerçek hayat şeyi. Bu da çizgi film. Ha arkadaşlar bitmiş. Bugünkü video bu kadar. Daha çok istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve videolarımdan haberdar olmak için zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars'la ilgili animasyonlar da izleyeceğiz şöyle. Bu videomuz bu kadar. Daha çok istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.